iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç diyen bir öğrenciye öğretmeni aferin yeterli dediyse öğretmeni öğrenciye hangisini sormuştur? A. Asal sayıları say. B. Rönesans ressamlarını say. C. Türkçedeki ünlü harfleri say. D. Müzikteki notaları say.
A. Asal sayıları say. Son kararım eminim.
Tebrik ediyorum Sibel.
Çok teşekkürler.
Sırada ilk baraj sorumuz var. beş bin lira değerinde sorumuz geliyor. Görüldü yedim diyen bir genç muhtemelen hangi durumu anlatmaya çalışmaktadır? A. Mesaj atmaya çekindiğini. B. Mesajında yazım hatası yaptığını. C. Mesajının başkasına iletilmediğini. D. Mesajına cevap verilmediğini.
D. Mesajına cevap verilmediğini eminim son kararım.
Hangisi Ağustos kelimesinin sözlük tanımıdır? A. Yılın altıncı ayı. B. Yılın yedinci ayı. C. Yılın sekizinci ayı. D. Yılın dokuzuncu ayı.
C. Yılın sekizinci ayı eminim son kararım. <laughs>
Tarih yazarken gün, ay ve yıl bildiren rakamların arasına cümlenin veya küçük harfle yapılan kısaltmaların sonuna konulan noktalama işareti hangisidir? A. Ünlem. B. Denden. C. Nokta. D. Kesme.
C. Nokta son kararım. Çok teşekkürler. Anlayacağız.
Tebrik ediyorum Sibel.
Çok teşekkürler.
Beşinci sorumuza geldik. yirmi bin lira değerinde sesli bir soru olacak. Önce dinleyeceğiz. Sorumuz sonra gelecek.
Ne mektup geliyor, ne haber senden. Söyle de bileyim, bıktın mı benden? Ne mektup geliyor, ne haber senden. Söyle de bileyim, bıktın mı benden? Her akşam güneşin battığı yerden, her akşam Güneşin battığı yerden.
Zeki Müren'den dinlediğiniz şarkının adı nedir? A. Rüyalarda buluşuruz. B. Gözlerin doğuyor gecelerime. C. Yıldızların altında. D. Veda Busesi.
Seyirci joker hakkımı kullanmak <laughs> istiyorum.
Tabii ki. Sevgili seyirciler, Zeki Müren'den dinlediğiniz şarkının adı nedir? A. Rüyalarda buluşuruz. B. Gözlerin doğuyor gecelerime. C. Yıldızların altında. D. Veda Busesi. Süreniz on saniye.
Pınarlarından öptüm o ıslak dudaklarından, öptüm o ıslak dudaklarından.
Sevgili seyircilerimiz yüzde yetmiş oranıyla B şıkkı demişler. Ona da en yakın yüzde yirmi ile A şıkkı. Sen ne dersin Sibel?
Seyirciye güvenmek istiyorum ve gözlerin doğuyor gecelerime son kararım. <laughs>
Bendir nasıl bir çalgıdır? A. Üflemeli. B. Vurmalı. C. Yaylı. D. Telli.
Ben bunun vurmalı olduğunu <laughs> düşünüyorum aslında. Ama yine de telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum. Çünkü riske atmak istemiyorum <laughs> yani.
Tabii ki yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz. Adem Asalıoğlu, Emre Beycan, Ege Ceylan. Kimi arayalım?
Emre Beycan'ı arayalım.
Yakınınız nedir?
Eniştem. Şurada yukarıda oturan ablamın eşi. <laughs>
<laughs> Ne işle meşguldür Emre Bey?
Kendisi fizyoterapist. Singapur'a doktoraya gitti. Oradan da Amerika'ya gidecekler inşallah. Bayağı bu konularda bilgili olduğunu düşünüyorum ben şahsen. Ve Emre Bey Çanakkale'li.
Nereli Emre? Çanakkale'li.
Ve vallahi çok da bilgili. <laughs> Umarım bilir.
Umarım.
Sabahtan beri de bekliyor. Yani bekleyelim, göreceğiz inşallah.
Bakalım.
Biliyordur umarım.
Umarım doğru cevap verir. İyi akşamlar Emre. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsın?
İyi akşamlar Emre, e, Kenan Bey, sağ olun. Siz nasılsınız? İyisiniz umarım.
Teşekkür ederim. Yarışmacımız Sibel Asalıoğlu altı soruda takıldı Emre. Sana danışmak istedi.
Tamamdır.
Sibel şimdi soruyu okuyacak. otuz saniye süren olacak. Hazır mısın?
Tamamdır Kenan Bey, hazırım.
Bendir nasıl bir çalgıdır? Üflemeli, vurmalı, yaylı, telli.
Ee, tekrar şıkları okur musun?
Üflemeli, vurmalı, yaylı, telli.
B şıkkı vurmalı.
Tamam, çok teşekkür ederim Emre abi.
Rica ederim, kolay gelsin Sibel'cim.
<laughs> Teşekkürler. <laughs> B şıkkı vurmalı, eminim son kararım.
Aslında biliyordum da. <laughs>
Tebrik ediyorum Sibel. Aslında sen de biliyordun vurmalı bir çalgı olduğunu ama emin olmak istedin. Sıra geldi ikinci baraj sorumuza. elli bin lira değerinde. Hazır mısın?
Tek jokerim var. Hayır. <laughs> Hazırım.
Sorumuz geliyor. Hangisi Greenwich meridyeninin geçtiği ülkelerden biri değildir? A. Mısır, B. İspanya, C. Cezayir, D. Fransa.
Ya şöyle Greenwich şeyden geçiyor diye biliyorum ben. İngiltere'ye yakın yerlerden geçiyor diye. Ben yüzde elli, elli elli soru hakkımı kullanayım. Joker hakkımı.
Kullanıyor musun?
Evet, kullanacağım.
Tabii ki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. A. Mısır, B. İspanya.
A. Mısır son kararım. Yanlış. Doğrudur diye düşünüyorum ama.
Nasıl düşünüyorsun? Emin misin?
Hiçbir şeyden emin değilim şu an. Aslında biliyordum bunu da.
Tebrikler Sibel. İkinci baraj sorusuna da doğru cevap verdin. elli bin lirayı garantiledin. Bununla beraber çift cevap joker hakkı kazandın.
Teşekkürler. Teşekkürler.
E, Fransa Cezayir'den geçiyorsa değil mi?
Aslında bu soruyu da biliyordum demek istemiyorum ama.
Yani, yo bence de biliyordun.
Evet. Olsun.
Çünkü Londra'ya çok yakın bir kasaba Greenwich.
Şey, evet.
E, yukarıdan aşağı indiğin zaman zaten e, Fransa, İspanya, Cezayir'den geçiyorsa, değil mi?
Evet. Mısır çok yanda kalıyor.
Mısır daha doğuda kaldığı için oradan geçmemesi doğru cevaptı.
Neyse.
Tebrik ediyorum.
Jokerleri eve götürüp ne yapacağız? <laughs> Burada harcayalım.
Şimdi bir tane jokerim var ama.
Evet, biliyorum.
Nasıl hissediyorsun şu an?
Teşekkürler. Yani mutluyum. Aslında jokerleri çok bildiğim sorulara harcadım. Yani risk alıp gelseydim yine gelirdim.
Evet, bence de.
Ama olsun. Nasıl olsa buraya eğlenmeye geldik. Keyifli geçiyor. Devam edelim.
Harika.
<laughs>
Sırada sekizinci sorumuz var. yüz bin lira değerindeki sorumuz geliyor.